Merhabalar, hoş geldiniz. Lucifer dizisindeki beş gönderme ile videolarımıza devam ediyoruz. Çok da uzatmadan videoya geçelim. Lucifer çizilirken ilham kaynağı olarak David Bowie esas alınmıştır. Tom Ellis'in bizzat yaptığı Lucifer'ın Lux'ta çaldığı müzikler ve dizi müzikleri arasında David Bowie'nin de şarkıları bulunmaktadır. Supernatural'ın on birinci sezon onuncu bölümünde, aynı zamanda on dördüncü sezon on üçüncü bölümünde Lucifer ve Constantine göndermesi bulunmaktadır.
But let's say you gank her. Then what?
I moved to L A, solve crimes.
Aynı şekilde Lucifer'ın da dördüncü sezonunda Supernatural göndermesi bulunmaktadır. İki dizi de birbirine gönderme yaparken belki de final sezonunda ortak bir sahne görürüz. Üçüncü sezonda Lucifer'ın kadrosuna katılan Tom Welling daha önce de D C projelerinde yer aldı. Smallville dizisinde Clark Kent yani Superman'i canlandıran Tom'a üçüncü sezonda bol bol Superman göndermesi yapılıyor.
Your strengths, your weaknesses, because everyone has a kryptonite, Lieutenant.
Özellikle üçüncü sezon on üçüncü bölümde hem Wolverine hem de Superman göndermesi bulunuyor. Morgan Freeman Tanrı'nın hikayesinde Tanrı'nın sesi kısaca Tanrı rolündeydi. Dünya çapında ses getirdi. İkinci sezon on beşinci bölümde Lucifer'ın "Peki babam Morgan Freeman mı" repliği ile bu olaya bir gönderme yapılıyor.
Old dudes in white robes.
And my dad is Morgan Freeman.
Lucifer'ın birinci sezonunda çizgi romanlarda sarışın olmasına bir gönderme yapıldı. Lucifer ve dedektif Lucifer hayranı bir grubun evine gittiğinde sen sarışın değil miydin sorusuyla karşılaşıyor. Cevap olarak da evet bunu çok duyuyorum diyor ve konuyu kapatıyor. Bununla ilgili Tom Ellis ilk seçildiğinde hayranlar sarışın olmamasına tepki göstermişti. Tabi zaman içinde oyunculuğuyla bu açığı kapattı. Çizgi roman Lucifer'ı olup olmaması tartışılır ama çok iyi bir karakter portresi sergiliyor. O yüzden saygı duyuyoruz. Videonun sonuna gelmeden önce hemen hatırlatayım. Lucifer'ın beşinci sezonu yirmi bir Ağustos'ta Netflix'te. Dizide birkaç tane daha gönderme bulunuyor. Talep olursa ikinci bir videoyu çekebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.